MEXC Türkiye'den herkese selamlar. MEXC Lab'in bu videosunda Ripple nedir, ne zaman ve nasıl ortaya çıkmıştır bunları araştıracağız. Hadi gelin X R P ve Ripple'ın detaylarına yakından bakalım. Ripple ilk olarak iki bin dört yılında Ryan Fugger tarafından dile getirilmiş olsa da iki bin on bir yılında Jed McCaleb, David Schwartz ve Arthur Britto tarafından geliştirilmiştir. Ripple'ın ortaya çıkış amacı düşük maliyetli, güvenli ve son derece hızlı uluslararası para transferlerinin gerçekleşmesini sağlamaktır. X R P ise bu projenin kripto para birimidir. Ripple fikrinin ortaya atılması, Bitcoin fikrinin yaklaşık beş yıl öncesine dayanıyor. Ripple, Ethereum veya Bitcoin gibi geleneksel bankacılık sistemine karşı bir duruş sergilemek yerine direkt olarak mevcut geleneksel yapıyı geliştirmeye yönelik bir çalışma sürdürmeyi hedeflemiştir. Uluslararası ödemelerin farklı ülkelerde günler sürmesinden kaynaklı olarak oluşan sorunları Ripple yaklaşık beş on saniye gibi bir süre içerisinde çözmektedir. iki bin on iki yılının Haziran ayına gelindiğinde Jed McCaleb, David Schwartz ve Arthur Britto, Ripple'ın geliştirmelerini tamamen tamamladıktan sonra X R P Ledger'ı piyasaya sürdü. İlk etapta Newcoin olarak adlandırdıkları şirketin adı bir süre sonra OpenCoin olarak değiştirildi. Fakat şirketin bu ismi de uzun süreli kalıcı olmadı. Müşteri ve topluluk görüşmelerinin ardından coin'in adı X R P Coin, şirketin adının ise Ripple Labs olarak yeniden adlandırılmasına karar verildi. Peki Ripple tam anlamıyla ne işe yarıyor? Bankalar tarafından itibari paraların dönüştürülmesinde A B D doları aracı olarak kullanılıyor. Fakat bazı itibari paraların birbirleriyle takaslarının mümkün olmadığı da bariz bir şekilde ortada. Ayrıca dönüştürülürken istenen komisyonlar da oldukça fazla. Ripple tam da bu noktada bu sorunu çözüyor. Hem düşük temsilli bir komisyon kesiyor hem de dönüştürülürken eksiksiz bir dönüşüm sağlıyor. Ripple Labs'in birçok büyük ve uluslararası yatırımcısı bulunuyor. Bu yatırımcılara yakından göz attığımızda Google Ventures, I D G Capital Partners, China Rock Capital Management, China Growth Capital, Standard Chartered, Santander InnoVentures ve C M E Group gibi büyük yatırımcıları görmemiz mümkün. Ayrıca Ripple'a destek veren bankalar arasındaysa yine uluslararası tanınan Bank of America, Santander, Axis Bank, Yes Bank, Union Credit, Westpac ve M B A D gibi büyük bankaları görmemiz mümkün.
Bu projenin en çok eleştirilen yanlarından biri ise merkezileştirilmesi olarak görülüyor. Kripto para projeleri için çok önemli olan merkeziyetsizlik, Ripple projesinde yeterli düzeyde değil. Ağın ve X R P tokenların kontrolünün büyük çoğunluğu geliştirici ekibin kendisinde bulunuyor. X R P Coin, X R P Ledger'ın yerel kripto para birimi olarak tanımlanıyor. X R P Ledger, diğer birçok kripto para gibi madencilik ve çoklu onay mekanizması gerektirmiyor. Bu da X R P Coin'in Bitcoin ve diğer çoğu kripto para biriminden daha hızlı ve daha verimli olmasını sağlıyor. X R P Coin'de iş kanıtı yani Proof of Work ya da hisse kanıtı yani Proof of Stake mekanizmaları mevcut değil. Bunun yerine Ripple ağındaki katılımcılar esas olarak itibara dayalı bir konsensus algoritması kullanıyor. RippleNet ise bütün kullanıcıların anında para transferlerini sağlamalarını sağlayan ve kullanıcıların düşük işlem ücreti ödeyerek varlıklarını kripto para cüzdanlarında saklamalarını sağlıyor. RippleNet üzerinde gerçekleştirilen tüm işlemler için kullanıcılar X R P Coin'i kullanmak zorundadırlar. X R P Coin'in maksimum arzı yüz milyar olarak belirlenmiştir. Ancak işlem ücretlerinin karşılanması adına ağ etkinliğine göre belirli miktarda X R P Coin yakılmaktadır. Dolayısıyla maksimum X R P Coin miktarının az da olsa günden güne azaldığını söylememiz mümkün. Her bir X R P Coin işlemi için sıfır nokta sıfır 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 bir X R P yakıldığı bilinmektedir. X R P Coin'ler Ripple şirketi tarafından elde edilen, emanette tutulan ve dağıtılan olmak üzere üçe ayrılmıştır. X R P Coin'in işlem doğrulamasındaysa zincir üzerindeki defter, küresel X R P topluluğunun çeşitli bağımsız katılımcıları tarafından tutuluyor. Her bağımsız onaylayıcı düğümlerden ortaya çıkan anlaşmaya fikir birliği adı veriliyor. Defter yaklaşık olarak ortalama dört saniyenin altında bir fikir birliğine varırken aynı zamanda yeni bir kayıt oluşturuyor. Ripple şirketinin X R P coin'ini satın almak için M E X C'ye üye olmanız gerekiyor. M E X C'ye web sitesi üzerinden üye olunabildiği gibi aynı zamanda hem Android hem de iOS cihazların uygulama marketlerinden M E X C'nin mobil uygulamasını indirerek M E X C'ye üye olabilirsiniz. M E X C'ye üye olduktan sonra giriş yapın ve itibari paranızı yatırdıktan sonra X R P veya farklı bir kripto parayı satın almaya başlayabilirsiniz. Ayrıca K Y C doğrulaması yaptıktan sonra da farklı etkinliklerden ekstra ödüller ve hediyeler kazanabilmeniz mümkün. M E X C Lab'in bu videosunda X R P ve Ripple'ı inceledik. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.